Benim adım Öykü. Hadi oynayalım. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba tekrardan.
Bugün kum boyama challenge yapıyoruz.
Önce resimlerimizi göster ama. Ne kadar güzel resimlerimiz var bir göster. Hangisini seçeceğiz ben de karar veremedim ama. Ben mesela şöyle bir kelebek var. Sen ne görüyorsun?
Ben şöyle bir tatlı bir oyuncak saran ayıcık görüyorum.
Salıncakta sallanan bir kız var.
Zürafa ot.
Çok güzel. Burada bir güzel kız var yine.
Burada da güzel bir prenses aynası karşısında görüyoruz.
Ay Savaşçısı gibi bu Öykü. Galiba Ay Savaşçılarından öyle bir çizgi film vardı. Ve burada da yine şirin bir kız var.
Evet.
Peki şimdi seçimimizi gözü kapalı mı yapalım yoksa istediğimizi mi boyayalım Öykücüğüm? Ne diyorsun?
İstediğimiz boyayalım.
İstediğimizi diyorsun. Peki.
Ya göze kapalı seçin.
Hmm, keşke istediğimizi deseydin ya. Ya çok zor gelirse şimdi ne yapacağız?
Hayır. Ben ay taş kağıt makas yapalım. Öyle olur.
Nasıl ya?
Taş kağıt makas yapalım, kim önce seçerse öyle kalır.
Tamam hadi.
Taş, kağıt, makas. Sen seçiyorsun.
Tamam. Tamam mı?
Tamam.
Kapat hadi gözünü.
Kapat.
Bunu seçtim. Ne geldi? Ne geldi? Aa!
En kolayı geldi.
Olsun, yaşasın, şanslıyım.
Çok kolay geldi.
E, olabilir Öykücüğüm. Neden kabul etmedi?
Çok kolay geldi çünkü.
Kabul etmedi Öykü. Tamam. Ne geldi? Aa, zürafa gelmiş. Tamam, güzel. Fena değil. Evet, sende sıra. Sen de kapat gözlerini, karıştırayım bakalım. İyice kapat. <laughs> Ay savaşçısı geldi. Çok güzel.
Ben açacağım.
Dur bir dakika. O zaman bunları kaldırıyorum. Sana zor mu gelmiş?
Evet.
Öyle mi düşünüyorsun?
Evet. Ama seninki de çok.
Peki sen şu içindeki kağıda göre mi yapacaksın? Kendi kafana göre mi renklerini oluşturacaksın? İçinde kağıt var ya.
Kendi kafama göre.
Şöyle, şöyle içlerinde örnek verilmiş arkadaşlar. Ama biz kendi istediğimize göre yapmayı tercih ediyoruz. Sen açtın bile.
Anne istersen sen şu kürdanla yapabilirsin. Bana kürdan çıktı. Bu zaten yamulmuş. Önceden gördüm ben.
Olsun olsun, ben onu istiyorum. Ver onu bana. Hı.
Ben de bu bunu, bunu, bunu ben sevdim.
Ne renklerimiz var kumlarımızda? Turuncu, kırmızı, yeşil, beyaz, siyah, sarı, mor, mavi, pembe. Epeyce rengimiz varmış Öykücüğüm. Hatta önceki kum boyamalarımızdan artanları da kullanabilirdik ama neyse. Ben önce Little Bird'ümle, kuşumla başlıyorum.
Resimde sarı gösteriyor buraları ama ben pembe yaptım.
Nasıl tercih edersen meleğim. Sadece boyayacağın yerlerin e, üstünü çıkar. Sonrasında diğer kısımları.
Sana da çok tatlı geldi, bana da zor geldi ama şansıma çıktı. Bir de ben böyle şeyleri prenses çıkmasını istedim zaten ben.
Ya istiyor muydun? Hmm.
Ama bu prenses çıktı.
Güzel bence. Sen de bence boyalarını kes. Kumlarını daha doğrusu. Bakalım hangisi daha güzel olacak Öykü? Seninle yarışmayı seviyorum ama senin kazanmanı hep istiyorum.
<laughs>
Sen benden daha güzel yap istiyorum. Ben bu kuşumu ne renk yapayım ya?
Turuncu yapma.
Ben de tam turuncu düşünmüştüm biliyor musun? Beyaz yapayım ya.
Buralarını pembe yap.
Hadi beyaz yapacağım ben kuşumu. Beyaz bir kuş. Şöyle hafifçe kumumu döküyorum. Sonra da yaydıracağım.
Ben de azını dökeceğim zaten.
Bence de öyle yap.
Sonra ovalayacağım.
Hı hı. Şimdi e, gözüyle gagasını daha sonraya bırakacağım. Minik detayları en sona bırakmayı düşünüyorum. Tüm renkler açıldıktan sonra.
Ben de.
Öylesi daha mantıklı oluyor Öykücüğüm. Hı, yardım etmemi istersen söyleyebilirsin.
Anne şu ucunu keser misin? Kes.
Neresini?
Şu ucunu kes, ben korkuyorum.
Maviyi mi istiyorsun? Hı?
Hay pembeyi.
Pembeyi. Tamam. Dur bakalım.
Ay, ay, ay. <laughs>
Al bakalım. Wow, orayı pembe yapacaksın. Harika. Ben neresiyle devam edeyim? Hadi şunlarla bunları yeşil yapayım diye düşünüyorum.
Evet, bu kadar yeterli senin gibi.
Hı hı. Yaydır öyle. Hatta onların kalan yerlerini <clears throat> diğer artan renklerden kullanabilirsin bence. Müthiş bir gökkuşağı gibi olur. Benim yeşillerim de tamam.
Çok güzel oldu.
Şu an böyle gidiyor.
Aa, iyi ki pembenin hepsini boşaltmamışım. Şurasını da pembe yapacağım.
Heh, iyi, harika.
Arkadaşlar yoksa yanmıştım. Kırmızıya, kırmızıya takacaktım kafamı.
<laughs>
<laughs> Kurdelesi pembe olmalı bunun.
Öyle mi istiyorsun?
Evet.
Tamam. <laughs> Ben de zürafamı daha çok sarı kullanacağım için burada sarı harcamak istemiyordum ama yine de bunlardan birini sarı yapmam gerekiyor bence. Çok eğlenceli ya kum boyama. Biz çok severek yapıyoruz Öykü'yle. Bayağıdır yapıyoruz da hiç videosunu çekmemişiz bunun arkadaşlar. Çiçeklerim de tamam. Bakın evet.
Benim de çok güzel oluyor.
Bence de bebeğim. Nasıl?
Bu ne olmuş böyle ya, yamulmuş.
Ne yamulmuş? Gözü mü?
Evet.
Hmm.
Kafasını kaldırmış böyle yamulmuş.
<laughs> Şimdi zürafamın bir atkısı var arkadaşlar. Onu mor yapayım diyorum ya. Bence mor yakışır. Şu şalını mor yapmak istiyorum ben. Gayet güzel. Gelelim zürafamın noktalarına. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Bence çok iyi gidiyor ya.
Benimki de.
Bayıldım. Evet. Seninki biraz daha zor sanki benimkinden. Bilmiyorum ama bana öyle gibi geldi.
Aynen abi şansa çıktı ama senin daha kenarlarını var. Ben de yapacağım kenarlarını.
Hı hı.
Ya gökkuşağı düşünüyorum ya da turuncu düşünüyorum ama yüzünü beyaz yapacağım için orasını turuncu yapacağım kenarlarını. Ay keşke turuncuyu yarım bıraksaydım. Neyse mavi yapayım. O da güzel olur mavi.
Olur. Bence de. Ben de etrafını gökkuşağı yapacağım sanırım.
Turuncuyu kullan. Evet yap.
Umarım bu kısmı becerebilirim. Bir şeyin içini doldurmak daha kolay ama böyle boşluk alanı yapmak zorluyor açıkçası.
Arkadaş.
Harika. Şu kızın etrafı birazcık soyulmuş ama olsun. Yine de güzel.
Evet.
Şu an böyle gidiyor.
Benimki?
Çok güzel. Seninki de bebeğim. Neredeyse bitti. Şurayı da birazcık tamamladım ama harika olacak. Altını yapmayacağım. Bu sefer çok kararacak. Hatta keşke sadece altı yapsaydım, üstü yapmasaydım diye düşünüyorum bile şu an birazcık kararttı resmimi. Ya da ne bileyim siyahımı kullanmasaydım. Her rengi kullanmasa mıydım bilemedim. Şurada birazcık yeşil ekleyelim.
Sarı. Başka renklere ihtiyacın var mı Öykücüğüm? Bak buradan alabilirsin. Kaldı bunlar. Şöyle aralara atayım. Bari birazcık rengi açılsın. Değil mi? Çok koyu kaldı şuralar. Evet, benimkinin bitmiş hali bu arkadaşlar. Tekrardan göstereyim. Şöyle detaylara bakın. Şurası kalmış. Yakından bakınca ben de gördüm onu. Hemen onu tamamlamalıyım. Şöyle kaldırayım. Tek elle yapabilecek miyim? Anlamadım. Yapıştı.
Arkadaşlar benimki de böyle gidiyor.
Hemen oraya. Dur şimdi göstereceğim bebeğim. Şuraya yeşil ekleyeyim birazcık gökkuşağı.
Şimdi eteğini açıyorum. Kırmızı yapacağım onu da son halinde sizinle paylaşacağım.
<laughs> Tam bir ay savaşçısı olmuş Öykü.
Bakın arkadaşlar ben kırmızı kullanacağım anneminkinden.
Hı hı, burada kalan renklerimiz var, yetecek. Masanın üstündekileri de alırsın, değil mi?
Evet onları aldım, şuralarda kullanacağım.
İyi, hadi bitirince tekrar açalım bakalım. Şu an gayet güzel gidiyorsun. Kollarını gökkuşağı yapmışsın. Şuradaki siyah da çok yakışmış kırmızı düğmeyle birlikte. Çok beğendim.
<laughs> Bunu böyle yaptım ama çıkmıyor.
<laughs> Çok beğendim bebeğim. Bakalım son hali nasıl olacak. Gidiyor Öykücüğüm. <laughs>
Şimdi kenarlarını gökkuşağı yapacağım.
Ha, etrafına çıkardın. İstersen resmi şöyle masanın altına doğru koy. Öyle dökmen daha zor. Bak ben böyle tutayım. Sen de üstüne doğru dök. Beyaz yerlerine doğru özellikle. Şimdi onları yaydır. Bakalım son hali nasıl olacak.
Arkadaşlar benim de son halim böyle. Beğendiyseniz yorumlara yazın.
<laughs> Evet, Öykü kendisi gösteriyor size arkadaşlar. Tabii o birazcık gökkuşağı yapınca kızın suratına falan da dağıldı.
Evet.
Birazcık karışık oldu ama etrafını yapmadan önceki hali çok güzeldi bence. Böyle de fena olmadı. Değil mi Öykücüğüm?
Evet.
Son olarak şu ikisi yan yana gösterelim.
Benimkini beğenirler muhtemelen.
<laughs>
Arkadaşlar ikimizinki de beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyoruz.
Peki arkadaşlar, yine görüşürüz. Hoşça kalın. Söyle.
Hoşçakalın.